Bir artı bir üç, iki artı iki beş, üç artı üç yedi, dört artı dört de dokuz yapar.
Hocam ama bir şey...
Sus! Konuşma, dinle.
Ya hem yanlış yapıyor hem de söz hakkı falan vermiyor. Vallahi ben çok sıkıldım bu dersten. Aslında kaçabiliriz. Zaten herkes kaçmak için kapıya gidiyor baksanıza. Ben de kaçacağım, karar verdim. Zaten matematiği hocadan daha iyi biliyorum. Hadi o zaman kaçış başlasın. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi kapıdan sessizce çıkmamız gerekiyor. Hadi gel kanki. Allah vallahi gördü. Hocam ya ne alaka, siz hemen gördünüz ya. Zaten hoca Allah bir dakika ama çok hızlı koşuyorsun. Senin tekerlerin var. Böyle bir şey olacağını tahmin etmem gerekiyordu. Ama onun ayağında teker var. Baksanıza ya, o yüzden çok hızlı koşuyor. Neyse bu sefer ondan daha hızlı koşmam lazım. Yine fark etti ya, tipe bak. Mavi gözlüklü hocam olur. Derstesin zaten, güneş gözlüğü ne alaka? Neyse hadi koşalım şuradan. Şu araya gireceğiz sanırım. Allah biri daha çıktı. Sol tarafa da giremiyoruz. Sağ taraftan girelim. Oh be, başardık kaçmayı. Vallahi bu ilk kaçıştı arkadaşlar. Kim bilir ileride neler neler vardır. Neyse atlayalım şuralardan da. Al işte ya, girdik yine yerin dibine. Okulun altında sandal partisi falan mı var ya? Bu ne böyle? Bir sürü sandal yüzüyor burada. Neyse bunların üstünden atlayarak karşıya geçeceğiz sanırım. Şuradan da atlayalım. Yeni sandal gelmesi lazım yoksa kafam çarpacak ve düşeceğim. Atladım. E tamamdır. Son bir tane kaldı. Ona da atladıktan sonra karşıya geçiyoruz ama hala gelmedi. E, geliyor. E, geldi. Tamam. Tamam atladık arkadaşlar. Geçtik burayı. Devam edelim bakalım başka neler varmış. Burada da sandallar var ya. Ne tuhaf bir yere düştük anlamadım ki. Yeşil yeşil sıvı falan akıyor. Vallahi iğrenç kokuyor burası arkadaşlar. Tuvaletin altı işte, ne bekliyorsunuz? Şuradan da geçelim. Allah! Öğretmeni gördünüz mü? Yine gidiyor bir yerlere. Oğlum bunun acaba gaz pedalı falan mı var ya? O tekerlek nasıl dönüyor acaba? Aslında ben de kendime bir tane yaptırsam bütün parkurları hızlı hızlı geçerim değil mi hoca? Hem orada hem burada her yerde hoca var valla. Al işte düştük trafiğin ortasına. Dikkatli bir şekilde geçmem lazım. İnsan şuraya bir trafik ışığı falan koyar. Bu ne böyle ya, nasıl hızlı hızlı geçiyor arabalar. Şöyle geçelim, zıplayarak geçelim. Tamam, son yolu da geçersek. Tamamdır arkadaşlar. Al işte ya, şimdi nereye geldik? Okulun karşısındaki binanın bahçesine geldik yanlışlıkla. Neyse buradan da çıkarız herhalde. Acaba burası okula bağlı mıydı ki? Şuranın bir çatısına çıkalım bakalım. Öğreniriz zaten birazdan. Burada havalandırma makineleri var. Sıcakmış burası. Şu tahtaların üstünden geçelim o yüzden. Çatıya çok dokunmak istemiyorum. Tamamdır. Girdik içeri.
Ya burası da okula bağlıymış ya. Kimya sınıfına geldik şimdi de. Aşağıya düşersem var ya asit beni kesin yakar. O yüzden geçelim şuradan dikkatlice. Tamamdır. Burası bana bir tanıdık geldi ama. Oğlum biz yine mi okuldayız ya? Burası okulmuş ya. Ama şimdi de matematik sınıfına geldik. bir artı iki, üç kanki de şu robot beni korkuttu birazcık. Ee, yok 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 bir şey yok vallahi, sen uyu kardeş. üç eksi bir, iki, beş artı beş, on. Hızlı hızlı yapalım şu soruları. iki çarpı iki, dört, dörtten geçelim hızlıca. Ah vallahi bitirdik. Oh be, peşimize düşmeden bitirebildik. E ama burası kilitli. Sonra bir anahtara ihtiyacımız var sanırım. Bu tarafta olabilir mi? Vallahi bu tarafta görünmüyor da bir tane kapı var. Bakalım giriliyor mu? Girilmiyor buraya. Demek ki diğer tarafa gidecekmişiz. Burada kırmızı bir düğme var. Bastım gitti vallahi. Aha, kapı açıldı arkadaşlar. Da Allah, matematik hocası geliyor. He, matematik hocası geliyor. Hemen geçmem lazım şuradan. Anam nereden çıktı bu? Vallahi hiç beklemiyordum. E tamam şuradan çıkınca gidiyor galiba. Çıkınca gidiyor. E, çıktım. Oh be, sonunda kurtuldum. Az kalsın yakalanıyorduk vallahi. Şimdi de okulun bahçesine geldik. Şu oturma yerlerine bakalım, bir şeyler var mı? Vallahi burada hiçbir şey görünmüyor. Bir de şuraya bakalım. Burası da topların olduğu oda. Bu topları da alamıyoruz. Ee ne yapacağız? Aa, buldum. Sanırım şu kapılardan bir tanesinin arkasına geçeceğiz. İşte burası. Anahtarı bulmam gerekiyormuş. Hadi o zaman arayalım hızlıca.
A few moments later.
İki saattir anahtarı arıyorum ya. Hala bulamadım. Aa, vallahi buldum. Ta nereye saklamışlar ya? Vallahi anahtar ararken yoruldum. Neyse hemen gidip şu kapıyı açalım bakalım. Arkasında neler varmış. Al işte ya. Hoca bitti, aşçı başladı. Bu nereden çıktı şimdi? Vallahi bu beyzbol sopasıyla seni mahvederim ha, ona göre. Koca göbüşlü pörtlek gözlü dişleri dökülmüş şişko aşçı seni. Şöyle bir kere daha vurursam. Oh be, sonunda. İki saattir bununla uğraşıyorum ya. Alt etmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi nereden çık... Aa vallahi kapı açıldı. Oğlum bu robot kolları ne böyle? Umarım bana doğru uzanmazlar. Hızlıca geçelim hadi şuradan. Vallahi çok korkunç görünüyor her yer. Hemen şu tahtaları kırıp çıkalım buradan. Bu da nasıl levyeymiş ya? E, görünmüyor ki elimde. E, kıramıyorum ben burayı. Bir şeyler ters gidiyor ama gerçekten ne olduğunu anlamadım. Şöyle bırakayım bir de. Heh tamam ya, şimdi oldu. Hemen açalım şurayı. Tamamdır.
Oğlum okulun içinde lavlar ne alaka ya? Ta nerelerden geliyordur kesin bu lavlar. Öğretmen bize tuzak kurmuş belli ki. Ama biz yine de kaçmayı başaracağız. Buraya kadar çok iyi geldik gerçekten. Bu okulda var ya gördüğüm en büyük okullardan bir tanesiydi. Baksanıza değişik değişik engeller yapmışlar. Yavaş yavaş geçelim şöyle karşıya doğru. Şuradan da atladık. Allah, düşüyordum az kalsın ha. E tamam, e, şuradan da atlayınca işte bu kadar. Şimdi de lazer engellerine geldik. O hoca orada gördünüz mü? Oradan lazerleri falan kaldırıp indiriyor. Vallahi psikopat bu hoca. Şuradan da geçelim şöyle, geçemedik. Bu hoca da ne çok uğraştırdı bizi ya. Alt tarafı eve gideceğiz. Bu elmas ne mi? Allah. Bir, bir şeyler oldu. Elmas alınca bir şey oldu. Ağam yukarı doğru uçmaya başladım. Nereye gidiyorum ben? Yoksa sonsuzluğa falan mı gidiyorum? Kapı mapı da yok. Vallahi kesin bittik bu sefer ya. Oha, bir, bir yere ışınlandık. Oğlum ne oluyor? Allah, bir, bir şeyler oluyor. Oğlum ne oldu bir anda? Ben de hiçbir şey anlamadım ki. Gökyüzüne doğru uçuverdim. E, neyse geldik galiba kazasız belasız. E, artık devam edebiliriz. Burada yine bir sürü lazer engelleri var. Şöyle atlayalım dikkatlice. Şu kapının düğmesine basacağız sanırım. Basalım hemen açılsın. Artık çıkışa yaklaştık ben bence. Oo, bu robot oyuncak bu kadar büyük değildi ya. Hocam size bir şeyler olmuş, ne oluyor? E, robotun içine mi girdi, ne yaptı anlamadım ki. Şu bacağına da vurayım iyice bir kere daha. Oh be, sonunda alt ettik. Tipe bak. Ne oldu, gitti mi bacakların? Bundan sonra saldıramazsın bana. Artistlenmeden önce bir kere daha düşünürsün artık. Nasıl oluyormuş gördün mü? Sen hiç... Allah. Sanırım artık kaçmayı başardık. Yes be, işte bu. Ben biliyordum zaten senden de kaçacağımı. O zaman artık kapanışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.